Şimşek LABORTEKNİK marka kırıcı değirmeni. Değirmenimiz HD703 model olup kırıcı hububatlar, hayvan yemleri, tahıl taneleri, baharatlar, tohum, kurutulmuş meyve ve sert taneli baklagillerin öğütülmesinde kullanılmaktadır. Değirmenimiz Şimşek LABORTEKNİK markadır. %100 yerli Türk malıdır. Öğütücü kapağı ve gövdesi alaşımlı çelik dökümden imal edilmiştir. Öğütücü odasının çapı 105 mm olup derinliği 70 mm'dir. Öğütücünün özel alaşımlı çelikten yapılmış kesici bıçakları vardır. Öğütücünün yükleme bunkerinin ölçüleri 8 santime 4 santimdir. Değirmen ile birlikte öğütülecek malzemenin iriliğine göre 3 adet elek verilmektedir. Bu elekler 1 mm, 1,5 mm ve 2 mm'dir. Öğütücünün çıkış haznesinin çapı 2,5 santimdir.